Herkese günaydın. Gördüğünüz gibi annemlerdeyim. Dün akşam geldik 8 gibi. Sedat bıraktı bizi. Sonra maç varmış, Türkiye'nin maçı. Evde izlemek istedi. Sonra bayağı bir geç bitti maç. O yüzden Asya falan da uyuduğu için ben de gitmedim. Kaldım burada. İyi de oldu. Bayağı bir uykumu aldım. Sabah ilgilendiler annemle Ceyda. Ben de uyudum. Saat 12'ye kadar uyumuşum. Kendimi aşırı iyi hissediyorum gerçekten. <laughs> Özlemişim bu saate kadar uyumayı. Bugün ne yaparız? Hiçbir fikrim yok. Bugün cumartesi bu arada, Sedat işe gitti. 2'de çıkacak. Belki Asya'ya alışverişe gideriz. Hava da kapalı sanırım. Yağmur yağacakmış. Bayağı kapalı hava. Bilmiyorum yani. Şu an oje sürüyorum gördüğünüz gibi. Kardeşimin dolabında koyu renk hiç bulamadım. Hepsi açık renk. Koyuları nereye koydu bilmiyorum. Şöyle pastelin Nude serisinden. Bu ojelerden bende de var ama rose rengi sanırım yoktu. Güzelmiş bayağı rengi ama pek belli olmuyor. Bulsaydım bordo falan sürecektim de bulamadım. Ben böyle kışın koyu renkleri daha çok seviyorum. Öyle işte Asya Kuş da şimdi teyzesiyle oynuyor. Biz şimdi çıktık. Asya alışverişe gidiyoruz. Sabah söylemiştim. Önce Ebeve'ye gideceğiz. Bu Beylikdüzü'ndeki Ebeve'ye. Oradan dönüşte de Civil'e uğrarız. Bizim klasik <laughs> alışveriş rutinimiz. Alışveriş merkezine gitsem desem hiçbir şey bulamıyorum orada. Hele LC Waikiki'de bebek reyonunda hiçbir şey yok. Hiç ben birkaç belki parça bir şey almışımdır Asya'ya doğduğundan beri. Ne bileyim ben mi bulamıyorum? Değil mi? Hiç çeşit yok. Çocuklar için çok var çeşit. Ama bebekler için hem beden falan da yok yani. O yüzden başka bebek mağazası ne var alışveriş merkezlerinde? H&M var.
Onların hepsi çocuk ağırlıklı ya. Bebek ağırlıklı yok.
Evet, bebek ağırlıklı pek yok. Hani Civil'de daha çok çeşit var, hem uygun fiyatlı. Ebebek'te de mesela atletlerini falan alıyorum. Orada hafta sonları indirim oluyor. Güzel atletleri, çorapları falan var. Bir de Asya'ya altı kaydırmaz çoraplardan alacağım. Yani sürekli normal çoraplarla ayakları kayıyor.
Şu BİM'e gelen kaplardan burada da var bu arada Ebebek'te 5.99. Ama ben 2,5 ya da 3 liraya almıştım oradan. Yani ama çok tatlıymış pembeleri. Güzelmiş. Asya'ya çatal bıçak baktık.
Bıçak.
Çatal bıçak ne ya? Çatal kaşık. Çok seviyor kullanmayı.
Şampuanı var mı?
Şampuanı var.
Suluk falan verebilir miyim? Musluk falan. Başım dönüyor.
Neden?
Çok tabletle uğraştım herhalde ondan.
Ben kızımı çok özledim. Aşkım. Anneyi özledin mi? Allah Allah. Allah Allah. Güle güle. Hoşça kal. Güzel mi bu? Güzel mi? Hadi takalım böyle. Böyle. Sonra bunu tak anneciğim. Aferin. Yeşil anneciğim. O değil. O değil. Diğeri bir tane. Bu. Heh, tak onu. Evet. Şimdi bu anneciğim. Hı. Evet. Şimdi diğeri. İnanmıyorum. <laughs>
Aslında şeyin altına bez sereyim.
Azıcık söyledim.
Gel Asya. <laughs>
Evet, bizim o mama sandalyesi.
Domates varmış.
Olsun olsun. Tersini çevir.
Yok, o leke yapar. Bunu koyayım şöyle.
Bunları yayınlayacak mı Esra?
Buraya peçete koyalım bari.
Evet.
Yani ben o zaman güzel şeylerimi giyeyim de yayın, beni meşhur et.
Baba Asya girip. Baba.
<laughs>
Bez kayıyor ya.
Annemlere geldik. Yemeğimizi falan da yedik. Bulaşıkları toparladım. Şimdi size neler almışım onları göstereceğim. Buraya böyle dizdim. Fiyatlarını söylemek için de fişleri muhafaza ettim. Kaybetmemek için. Ebeveyn fişi nerede ya? Neyse onu sonra bulurum. Şimdi size Civil'den aldıklarımı göstereceğim. Fiyatlarını yazmayanları buradan bulabilir miyim bilmiyorum. İnşallah bulabilirim. Çabuk bulabilirim. Yani inşallah sıkılmazsınız. Neyse. Şöyle bir tane üst aldık. Böyle. Çok tatlış. Bunun fiyatı ne kadarmış? Peşin mi söylesem, taksitli mi söylesem? Ben peşin fiyatını söyleyeyim. 14.90'mış bu. Sonra şöyle bir alttan çıt çıtlı şöyle bir zıbın aldık. Bunlar kışın çok güzel oluyor. Çok sıcak tutuyor. Ben geçen sene de bunlardan almıştım. Şeyi de, malı da çok güzel gerçekten. Tavsiye ederim yani almak isterseniz. Bunun fiyatı da 13.90'mış. Sonra şöyle bir polar üst aldık. Şöyle şapkası var. Şuradan açılıyor. Bunun böyle olması çok güzel. Çünkü geçen sene birkaç tane almıştım böyle çıt çıtsız ve çok zor giydiriliyor. Böyle bir üst aldık. Bunun fiyatı da ne kadarmış? 25.90'mış. Sonra şöyle bir takım aldık. Eşofman takımı. Şöyle, bu da böyle lastikli. Kolay giydirilir yani. Şöyle. Love yazıyor. Bunun bir de altı var böyle. Çok tatlış. Bunun fiyatı da 27.90. Yani takım olarak bence fiyat çok iyi. Sonra yine şöyle bir alt aldık. Şeyde çok kırmızı gibi çıkıyor ama normalde pembe. Bunun fiyatı da 14.90. Şöyle. Sonra şöyle bir Asya'nın havlusu var ama çok küçüldü. O yüzden büyük bir havlu almak istedim. Şöyle bir havlu aldık Asya'ya. Bayağı büyük. Bunun fiyatı ne kadardı? Bunun fiyatı da 27.90'mış. Bunu şöyle atayım da. <laughs> Daha sonra şöyle yine bir üst aldık. Bu da kotların üstüne falan güzel olur. Şöyle çiçek desenleri var. Bunun fiyatı da 19.90'mış.
Bu demin gösterdiğimin farklı rengi, gri göstermiş miydim? Ha. Onun yavru ağzı. Orada da yavru ağzı çıkıyor gerçi. Böyle. Bunun fiyatı da yine deminkiyle aynı. 13.90. Bunu ben gösterdim mi? Bir tane daha mı aldık diyeceğim de. Ha. Şöyle bir alt aldık. Bu da yıldızlı. Bu da çok tatlış. Şöyle. Bunun fiyatı da etiketi çıkmış. Bunun fiyatı ne? Şununla aynıdır muhtemelen. Çünkü şeyi falan aynı. Malı falan da aynı. 14.90 bu da. Şöyle bir pijama gibi aslında böyle. Çok tatlış bu da. Şöyle yatarken falan giymesi için rahat rahat. Böyle bir pijama altı aldım. Bunun fiyatı da ne kadarmış? 15.90'mış bunun fiyatı da. Sonra şöyle bir kazak aldık. Şöyle. İçinde simleri falan var. Bunun içine de beyaz gömlek almayı düşünüyorum. Böyle çok tatlı oluyor buradan yakalarını falan çıkartınca da. Bunun fiyatı da 24.90'mış. Sonra altı kaydırmazlı çorap alacaktım. Çok fazla çeşit yoktu. Hele ebebek'te hiç yoktu. Yani niye altı kaydırmazlı çorap yapmıyorlar gerçekten anlamıyorum. Hiç yoktu yani. Allah'tan Civil'de bunları bulabildim. Muhtemelen şeyde falan vardır. Elsiva 2'de falan ama biz AVM'ye gitmedik. O yüzden böyle çorap aldık. Şöyle. Çok tatlış. Bunun fiyatı, bunu hatırlıyorum galiba 9.90. Evet, 9.90 bunun fiyatı. Bir de böyle bir çorap aldık. Bu da yine kaydırmazlı. Kırmızı, beyaz, gri. Şöyle. Bunun fiyatı da 9.90'dı. Evet. Civil'den aldıklarım bu kadar mı? Değil, yok. Bir de şöyle bir oyuncak aldık. Böyle geçiriyorsunuz. Bunun fiyatı 12.90'dı. Bir de böyle bir bebek aldım ama çok fazla şey yapmadı. Diğer oyuncağı daha çok sevdi. Yani bir bebeği olsun istedim açıkçası, o yüzden aldım. Böyle burada ses falan çıkartıyor. Şu emziği de var. Bunun fiyatı da 39.90'dı. Şöyle. Yani bir bebeği olsun istedim, o yüzden aldım yani. Şimdi ebebekten neler almışım onları göstereceğim. Şöyle bir panduf aldım. Bu unicornlu mu bilmiyorum. Böyle. Şöyle bir deseni var. Çok hoşuma gitti. Bir tane böyle bir panduf aldım. Bunun fiyatı ne kadarmış? Ev botu 24.90'mış bunun fiyatı.
Sonra şöyle bir önlük aldım. Aslında böyle bir önlüğü vardı. Eski videolarımı izliyorsunuz biliyorsunuzdur. Böyle beyaz önü çiçekli. Yine aynısıydı. Çok memnundum. Ama onu bulamıyorum. <laughs> O yüzden bir tane daha almak istedim. Bu sefer değişik aldım. Böyle zürafalı bir şey aldım. Bunun fiyatı da ne kadarmış? 12.99'muş bunun da fiyatı. Sonra Asya'ya şöyle çatal ve kaşık aldım. 3 tane var içinde. Fiyatı da ne kadarmış? 9.99'muş bunun da fiyatı. Şöyle uzun kollu atlet ve kısa kollu atlet aslında alacaktık ama kısa kollu sadece bir tane vardı. 2 yaş. Hepsini 2 yaş aldık bu arada. Şundan bir tane. Bundan bulsaydım bayağı bir alacaktım ama maalesef kalmamıştı. 4.99 bunun fiyatı. Şöyle de uzun kollusundan aldık. Hani kışın içine giymesi için dışarı çıkarken falan. Bunun fiyatı da 6.99'muş. Bundan 3 tane aldık. Evet. Başka bir şey almamışız. Bir de ıslak mendil aldık. Islak mendili zaten alacaktık. Hani markete falan gitseydik de orada görmüşken oradan aldık. Şöyle Prima'nın üçlü ıslak mendili. Burada da 3 tane var. Bunun fiyatı da ne kadarmış? 2 tanesi 23 liraymış. Yani tanesi 11 falan küsüre geliyor sanırım. 2 tane de böyle ıslak mendil aldık. Alışverişimiz bu kadardı. Asya uyudu sonunda. Biraz zor uyuttuk bu akşam. Şimdi film izler miyiz?
Uykum geldi.
Uykusu gelmiş. Ben de video falan izlerim sanırım. İki gündür falan izleyemiyorum çünkü. Birikmiş videolarım vardı, onları izleyeyim. Şöyle bir de cips koydum kendime, bir de kola. Uzun zamandır böyle keyif yapmıyordum. Keyif yapayım yani, umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.